Bizim ehl-i sünnet alimlerimiz, Resulullah'ın varisleri ilmini alır, bize tamamıyla aktaranlar. Ne dediler? Dediler ki Aşura ayı 3 aşamadır o zaman. 3 şekil orucu olur. Birincisi en hafifi, sünnetlerin en azı yani diyelim. Aşura günü oruç olursun. 10. gün oruç olursun. İkinci aşama Resulullah'ın arzusu gibi 9 olursun, 10 olursun. Üçüncü aşama 9 olursun, 10 olursun, 11 olursun. Daha sağlam alırsın. 3 gün oruç olursun. Tam muhalefet. Bu da çok güzel bir fıkıhtır. Bunun da delilleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Müslim rivayetinde لَاِنْ بَقَيْتُ اِلَى الْقَابِلِ لَأَصُومَنَّ التَّاسِعَ. Ben seneye kalsam 9. günü olurum. 9-10 olurum. Bu da Müslim'de geçiyor. Sonra o birisinde ne dedi delilde? Haliful Yahud. Yahudilere muhalefet edin. Sumu yevmen kablehu ve yevmen ba'dehu. Yahudilere muhalefet edin. Bir gün önce bir gün sonra da tutun. İşte imamımız.